Aa, hoş geldiniz. Yine ben. Aa, aa, aa. Eşlikleriniz için şimdiden teşekkürler. Aa, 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 aa. Bir gün dönüp bakınca düşler içmiş olursa yudum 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 yıllarını. Ağla, ağla Firuze ağla. Anlat bir zaman ne dayanılmaz güzellikte olduğunu. Kıskanır rengini baharda yeşiller, sevda büyüsü gibisin sen Firuze. Sen nazlı bir çiçek, bir orman kuytusu, üzüm buğusu gibisin sen Firuze. Kıskanır rengini baharda yeşiller, sevda büyüsü gibisin sen Firuze. Sen nazlı bir çiçek, bir orman kuytusu, üzüm buğusu gibisin sen Firuze. Duru bir su gibi, bazen volkan gibi, bazen bir deli rüzgar gibi. Gözlerinde telaş, yıllar sence yavaş, acelenle bekle Firuze. Eşliklerinizi bekliyorum. Bir gün bakınca, dönüp bakınca düşler diyor. Şu an Finike'den çıktım. İnce ince İzmir'e doğru gidiyorum. Aa, sol tarafım deniz. İnsanlar denize giriyor hala. Biz de arabada şey yapıyoruz, takılıyoruz.
Acelenle bekle Firuze. Vefalı Serdar abime gelsin bu. Sen Firuze. Sulu bir su gibi. Ağzınıza sağlık. Teşekkürler. Size ve Sezen Aksu'ya. Saygılar. Bu arada altyapı da güzel olmuş. Altyapı.